Bir zamanlar masmavi gökyüzü altında yemyeşil ağaçlarla dolu bir orman vardı. Bu ormanda yaşayan hayvanlar arasında bir sincap ve bir tavşan vardı. Sincapın adı Kıvırcık, tavşanın adı ise Hopsi'ydi. Bir gün Kıvırcık ormanda dolaşırken bir yol bilgilere geldi ve aniden bire hangi yöne gideceğini unuttu. Ağaçların etrafındaki ve çalıların etrafı çok benziyordu ve Kıvırcık kendi kendine, "Acaba hangi yol beni evime gitmek?" diye düşündüm. Ama ne yazık ki daha fazla düşünmeden ormanda kayboldu. Tam o sırada Hopsi'nin yolu ormanın bir köşesinden geçiyordu. Hopsi neşeli bir şekilde ilerlerken bir anda sincapın çaresizlik çığlıklarını duydu. Merakla koştu ve Curly'yi bir ağacın altında buldu. "Sana nasıl yardım edilebilir?" diye sordu Hopsi endişesiyle. Kıvırcık kısaca cevapladı. "Lütfen, kayboldum ve eve nasıl yapabileceğimi bilmiyorum. Yardım eder mi?" Hopsi yürüdü ve hemen kabul etti. "Elbette. Birlikte yürüyelim. Seni güvenli bir şekilde eve götüreceğim." Ve böylece Curly ve Hopsi birlikte yola koyuldular. Hopsi, ormanın yollarını iyi bildiği için Curly'ye rehberlik etti. Yürüdükçe sıcak bir dostluk doğdu. Yollarını yaşadıklarında birlikte yaşarken yaralanan bir ayı gördüler. Ayı kendi başına zor durumdayken olduğu gibi. Curly ve Hopsi hemen yanında koşup ne olduğunu anlamaya çalıştılar. Ayı zayıf ve yaralıydı. Yavaşça yaklaştılar ve ona yardım etmeye karar verdiler. Hopsi hızla bir plan yapmaya başladı. Curly, ayıyı sakinleştirmek için yanına yaklaştı. Hopsi ise yaralarını tedavi etmek için çevredeki otları topladı. Birlikte ayıya yardım ettiler. Ayı, sincap ve tavşanın yardımıyla iyileşti. Minnettarlıkla onlara teşekkür etti ve birlikte ormanda dolaşmaya hak kazandı. Ve böylece Curly, Hopsi ve ayı birlikte ormanda maceralarını sürdürdüler. Her zaman destek olacaklarına dair sözler verildi ve bu dostlukların devamı dek sürdü.